Yoksa benim ekmek makarnadan gidince.
Yok, pastacı kremasını ben size anlatacağım. O kremayı her şeye kullanacaksınız. Versiyonlarını yapınca anlatacağım. İşte magnolia falan yapmak isterseniz onları da kullanabilirsiniz.
Dikkat edin elinize.
Çok pratik bir e, krema. Trol, e, pasta ve bu ayın sonuna kadar inşallah birlikteyim. Sonra hepiniz kendi kendinize yapacaksınız. Yine vücut dilimiz. Hamura yansıyan her şey bizim vücut dilimiz aslında. Ama çok başarılı açıyor, söyleyeyim. Yani ilk defa açıyorsa çok iyi. Şu şekilde tutuyorum ama avucumun içinde merdane yönetiyorum. Ama siz ellerinizle bununla gidip geliyorsunuz.
Ortaya basıyoruz biz.
Hayır. Aynen bunu şöyle bir tutun merdaneyi. Boşlukta bırakın ellerinizi. Şu avucunuzun içinde yürüsün. Tamam mı? Şöyle yürüsün. Yani sizin merdaneniz yürüsün. Makarnamız geliyor bak.
Bilmiyorum.
Makine olmadan kesmeyi göstereyim size hemen. Makineniz yok ise. Evet. Şimdi bunu böyle çok az yağ koyuyoruz. Tuz vardı içinde zaten. Makarnayı koyuyorum.
Şöyle Bir de rengi de çok güzel oldu.
Tam hoş Şimdi biz bunu normalde sosla
Girişimcilik anlamında üç kursiyenin birleşerek bir iş yeri açması, onlara da destek olmak, onların e, bizdeki tecrübeleri onlara aktarmak da ana görevimiz olması lazım. Gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.